Bu gördüğünüz etobur bir tırtıl ve çok ilginç bir avlanma yöntemi vardır. Hawaii'deki ıslak ormanlarda ve çalılıklarda bulunan bu cinsin diğer tüm üyelerinden bir farklılığı vardır. Otçul kardeşleri aksine etçildir ve canlı hayvanları yakalar. Vücudunu oldukça iyi kamufile eder. Sopalar ve genellikle aynı renkte bulunan yaprakların arasında gizlenerek avının gelmesini bekler. Arka ayaklarıyla kendilerini sabitlerler. Avlarını tespit ettiklerinde ise saniyenin onda biri süresinde altı adet bulunan ön pençeleriyle avlarına saldırırlar ve sonucunda sıkıştırdığı pençeleri arasındaki avı canlı canlı yerler. Bu katil tırtılların peygamber devesi gibi böceklerin başka yerlerde doldurduğu ekolojik boşluğu doldurmak için evrildiği tahmin edilir.